Sandık Oyuncu'nun yeni bölümüne hoş geldiniz. Benim adım Emre. Yanımda Emir var. Merhaba Emir.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle saklambaç oynuyoruz.
Hide and Seek oynuyoruz. Hide and Seek aynı şey işte. Sen şimdi nesin? Ben bir tane katman kayasıyım.
Ben taşım, hani yerlerde var ya şu an. Katman kayası.
Ben ha gör.
Yerde aşağı, aşağıdasın.
Aşağıda değilim.
Buradasın.
Ben de çok fena.
Kapıdan çıktım.
Oo. Oo, oğlum katman kayaları nereye saklanır ki? Katman kayaları nereye saklanır?
Ben dönüştüm.
Allah ben.
Gel gel yanıma.
Dur. Çocuk nerede? Kafamda katman kayası. Ya benim yerime geçti çocuk ama olmaz ki böyle. Hadi. Heh. Şimdi şöyle bir katman kayası, kayaların yanında bir saklanalım. Aha ben çok güzel bir yer buldum. Ben kendimi göremiyorum. Evet ben burada böyle malak malak bekliyorum. Dur ya ben şöyle saklanacağım. Ya da şöyle. Ha, yer.
Sen neredesin?
Uuu beni fark etti. Beni fark etti, beni fark etti.
Biz bak katman, biz katman kayalarıyla yan yanayız.
Evet. Ama ben de salağım yani.
Öldün mü?
Evet insan oldum. Ya bir yer buldum. Geri çıktım, geri buldum, geri çıktım, geri buldum.
Benim yanıma gelsen üç kişiyiz yemin ederim.
Aa geleyim mi neredesin? Korurum seni, merak etme. Şimdi buradaki bunların hepsine dalacağız böyle.
Arkana bak bakayım, o sen misin?
Hmm. Yok. Sen neredesin ki şu an?
Dışarıdayım böyle crafting table'ın altında.
Yok oğlum ben demir... Oo kasıyor ama yeter.
Evet seni gördüm, arkamdasın.
Oğlum ben dışarıda değilim. Evet şimdi. Valla saklan, saklanma olayı daha iyi gibi geliyor bana ya. Hadi. Evet bunlardan bir tanesi artık olsun lütfen. Sen ne yapıyorsun Emir şimdi?
Dönüş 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 gel. Ah, dönüştüm.
Ha, crafting table'lar var, onlara dalıyorum ben de.
Gelme gelme lütfen.
Ha, odunlara falan dalıyorum şu an.
Gelme lütfen gelme.
Aha, şurada bir tane ışık taşı kımıldadı.
Emre Emre ben oradayım. Vurma. O taşlara vurma.
Taşlara mı?
Ha aşağıda. Emre!
O sen misin?
Ya Emre ne yaptın ya?
Oğlum ben nereden bileyim?
Ya sus vurma dedim ben sana.
Oğlum <laughs> Oğlum ben taş derken şu kırık taşları kastettim sandım. Oha, bende bir kasma oldu. <laughs> Çok iyi.
Ha çok iyi. Her şey sana çok iyi.
Hadi.
Ben ölüyorum sana çok iyi oluyor.
Şunlardan bir tanesi insan olmalı artık.
Hadi hadi oğlum dönüş dönüş hadi dönüş. Ben dönüştüm.
Ha, şurada ışık taşı ışık taşı var.
Yanıma gel Emre, beni vurmasınlar.
Tam bir dakika.
Sen buna vurmuş gibi yap.
Ha, burada.
Ya bak orada su var ya, ağaçlar var ya, orada bir tane fazlalık var. Ora.
Aa, aşağı var. Orada bir tane fazlalık.
Su var ya.
Evet. Şelale gibi mi?
Hı hı. Aa, orada ağaçlar var.
Evet.
Gel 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 gel.
Evet. Neredesin sen?
Gel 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 gel. Bak gel dibine gel dibine. Bak burada taş fazlalığı var. Tam köşede. Ama sol tarafın, sağ tarafında. Sağa doğru git. Heh, bak gördün mü? O benim.
Ha ben sen, ha bu sen misin?
Evet benim.
Ha bu değil mi?
<laughs>
İyi sen.
Aşağı doğru gözüküyor değil mi? Dümdüz gözüküyor.
Ee,
Aşağıdayım şu an değil mi?
aynen.
Yukarıda durmuyor.
Shift'e basıyor musun sen?
Basmıyorum.
Tam basmaya gerek yok. Dur lan dur, ben de adam arayacağım. Sen keyfine bak.
Süre bitiyor lan. yetmiş dört, yetmiş üç, yetmiş iki, yetmiş bir, yetmiş.
Ay Emir, siz kazanacaksınız. Ben dalıyorum sana. Alo.
Yapma. Emre yapma, Emre yapma.
İyi dalmıyorum. Nan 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 trollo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 l. Tamam evet, takım takım.
Lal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 a.
Aa, burada toprak var böyle. Toprakların topraklara dal.
Hareket ettim. Hadi görme, görmedi, görmedi. Hadi lan, hadi görmedi. Görmedi, hadi dönüş, dönüş, dönüş.
Ne oldu lan?
Hadi. Dönüştüm.
Ocaklar falan var burada. Ocaklar var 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 var. Ben şu anda hepsine dalıyorum. Hadi lan oğlum, bir tane adam çıksın be. Hadi ama.
Oha ya, oha, hayır, hayır, geliyor, geliyor. Vurma, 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 lütfen.
Ben şu anda bütün hepsine dalıyorum. Dal abi dal. Sen dal. Aynen dal. Sen ne yapıyorsun lan burada?
on altı, on beş, on dört, on üç. Oha adam beni görmedi.
Hayır.
Oha.
Açıkta mısın sen?
Hem de ne kadar açıktayım.
Oha Emir. Şu anda senlerden var burada.
üç, iki, bir.
Hayır.
Trollololol.
Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir Hide and Seek e, videosunda daha görüşmek üzere. Bay bay. Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.